Merhaba herkese. Bugün yağların kimyasal özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Yumuşak yağlar, sert yağlar, bir de kırılgan yağlar. Kırılgan yağlar da aslında sert yağlara giriyor. Buna örnekte kakao yağıydı. Şimdi kimyasal özelliklerine bakalım isterseniz. Temelini öğrenmek hem sabun yapımında hem daha sonra masaj yağı yapımında, aromatik yağlar yapımında bize yardımcı olacak. Aynı zamanda bu yağları biliyorsunuz tüketiyoruz. Yiyecek olarak da tükettiğimiz için salatalarda, yemeklerde. Bunlar hakkında tabii bilgi sahibi olmak kendi sağlığımız için de önemli. Kimyasal olarak yağları temelde doymuş ve doymamış olarak aslında ikiye ayırıyoruz. Doymuş yağlar demek karbon bağları arasında sadece tek bağlar olmak demektir. Yağlar aslında yağ asitleridir. Bir karboksilli asittir. Karbonlar arasında genelde tek bağ vardır. Bazen çift bağ vardır, bazen nadiren de üçlü bağ vardır. Genelde çok biraz daha sert oluyor. Örnek mesela Hindistan cevizi yağı, palm yağı, don yağı yani hayvansal iç yağlar. Doymamış yağlar da işte içinde çift bağlar olan yağlar oluyor. Yani daha doymamış, hidrojen istiyor. Doymamış yağlar da daha bir sıvı formda olurlar. İşte en çok bildiğimiz zeytinyağı, işte ayçiçek yağı, birçok yağ aslında doymamış oluyor. Bir de margarinler var. Umarım ki de tüketmiyorsunuz. Çünkü margarinler aslında doymamış yağları hidrojenize bir şekilde kimyasal yöntemlerle hidrojen bombasına tabi tutarak sertleştirmek. Bu kötü bir şey mi? Katı yağlar, özellikle doymuş yağlar biraz insan vücuduna zararlı olduğu söyleniyor yapılan araştırmalarda. Hatta bazıları Hindistan cevizi çok doğal, güzel bir yağ olmasına rağmen bazı uzmanlar tüketilmemesi, yani gıda olarak alınmaması gerektiğini söylüyorlar. Gördüğünüz gibi katı yağ fakat insan vücudunda sıvı hale geliyor. Çünkü biraz avuç içinize de sürseniz sıvı hale geliyor. Fakat biz genelde evet doymamış yağları, özellikle de içinde işte oleik asit gibi değişik böyle faydalı yağ asitlerinin olduğu yağ asitlerinden yağları tercih ediyoruz. En başta da zeytinyağı. Yani doymamış olması vücudumuz için biraz daha avantaj diyebiliriz. Bu yağlar da yine dikkatli kullanılabilir. Sonuçta doğaldır. Fakat margarinler doğal değildir. Hidrojenizedir. Her ne kadar içerikleri bitkisel yağ olsa da dikkatli kullanılması gerekiyor. Bunu diğer doktor uzmanlar, diyetisyenler de söylüyor. Tereyağı biraz daha farklı. Hayvansal bir yağ. O da bir tabii doymuş bir yağ. Fakat bir margarinle tabii kıyaslarsak çok daha sağlıklı oluyor. Çünkü doğal yağ, özellikle de içine herhangi bir katkı maddesi girmemişse tabii ki. Bir de yağlar kendi arasında böyle ikiye ayrılıyor. Temel yağ dediğimiz, onun diğer bir ismi daha var. Sabit yağlar veya diğer bir ismi daha var. O da taşıyıcı yağlar. Zaten adından anlıyorsunuz. Bir şeyi taşıyor. Bir başka yağı taşıyor. Aslında her zaman bildiğimiz sabunda da kullandığımız masaj yağının da ana bileşeni olan işte zeytinyağları, susam yağları, ayçiçek yağları, Hindistan cevizi yağları, Hint yağları, hatta avokado yağları temel yağlar kısmına giriyor. Aromatik yağlar nasıl oluyor? Adı üstünde aromatik bir kokusu oluyor, aroması oluyor. Bunların da değişik isimleri var. Öz yağlar deniyor, esansiyel yağlar deniyor. Onlar çok daha fazla. Çam terebenti olsun, okaliptüs olsun, işte kekik yağı olsun, lavanta. Bunlar böyle yüzlerce, belki de binlerce daha bilmediğimiz bile çok daha değişik yağ türleri var.
Bunları tabii kullanma şekillerimiz farklı. Temel yağları kullanma şekillerimiz hepsi farklı. Hem masaj yağları yaparken, hem sabun yaparken, hem kendi vücudumuza kullanırken, hem de hatta yutarken. Tabii hepsine çok giremeyiz. Biraz da bu öz yağları ve temel yağları nasıl elde ediyoruz ona bakalım. Çünkü onlar da bana sık sık geliyor veya dikkat etmemiz gerekiyor bunları satın alırken. En son onlardan da bahsedip sonra bu videoyu sonlandıralım. Yine bu konularla ilgili sorularınız olursa mutlaka alta yazabilirsiniz. Şimdi sabit yağları, temel yağları nasıl elde ediyoruz? Bunun için aslında genelde iki temel yöntem var. Yine çok duymuşsunuzdur. Kapakların üzerinde de yazar. Soğuk sıkım yöntemi. Presyon adı üstünde. Genelde bu ya zeytin gibi meyveden oluşur veya ayçiçeğin tohumu, çekirdeği gibi şeyden oluşur. Bunlar adı üstünde presleniyor. Bunlarla yağ sıkılıyor. Adı üstünde soğuk sıkım olduğu için bunlar da 40 dereceyi aşmıyor. Neden aşmaması gerekiyor? Çünkü yüksek sıcaklıklar yağın içindeki asitleri bozabiliyor. Zaten biz sabun yapımında da sıcak prosesi çok tercih etmiyoruz. Neden? Çünkü yüksek sıcaklıkları genelde 80-85 dereceleri çıkartıyorlar. Yani yağların biraz kalitesinde bozulma oluyor. Soğuk sıkımı tercih ediyorum. Onun avantajı daha kolay yapılıyor. Bir santigrat dereceye mesela burada ihtiyaç duyulmuyor. Ama bir dezavantajı var belki soğuk sıkımın. Daha önceki videolarımda seyrettiyseniz biliyorsunuzdur. Onlar daha uzun sürede kuruyorlar. Soğuk proses sabun yapımını daha önce bahsetmiştim. Soğuk sıkımı gösteremem burada. Onun için ayrı bir düzenekler gerekiyor. Büyük böyle imalathanelerde kullanılan şeyler gerekiyor. Fiziksel bir yöntem. Adı üstünde sıkım, presyon, basım. Herhangi bir kimyasal bir yöntem yok. Biliyorsunuz kimyasal yöntemlerde rafinasyon da deniyor buna. Burada maalesef yağın yapısı bozuluyor. Başka malzemeler gelebiliyor. Başka böyle tepkimelerle, reaksiyonlarla başka şeyler, istemediğimiz başka şeyler ortaya çıkabiliyor. Ondan biraz sonra bahsedeceğim. Tabii bütün yağlarda soğuk sıkım oluşmaz. Bazı yağlar vardır. Yani soğuk sıkım yöntemi onun için uygun olmuyor. Orada da bu sefer çözücü özütleme yöntemi yapıyoruz. Yani bir çözücü kullanıyoruz, özütlüyoruz. O bitkinin veya tohumun içindeki bir istediğimiz bir yağ maddeyi çekiyoruz. Ekstrakte ediyoruz. Özünü alıyoruz. Özütleme. Laboratuvarda, kimyada kullandığımızda ekstraksiyon. Bunlar böyle tam bir eğitim çalışması olmadığı için daha çok bilgilendirme. Burada çok ayrıntılara girmiyorum. Profesyonel anlamda veya daha ileri bir hobi anlamında eğitsel faaliyetlerime katılabilirsiniz. Evet, devam edelim. Rafinasyon. Mesela özellikle işte ayçiçek yağı, zeytinyağı, kanola yağı, palm yağı. Yani bizim genelde sofralarımıza giren, marketlerde yer alan yağların çoğu maalesef diyeyim rafinasyon işleminden tabi tutuluyor. Neden oluyor bu? Bazen içinde tabii çok fazla asit oluyor. Mesela zeytinyağı ilk ortaya çıktığı zaman yağ asitleri biraz fazladır, acımsıdır. Aslında doğa doğaldır o. İlk sıkımda o çıkar mesela ortaya.
Fakat tabii şehirli insanların biraz damak tadı daha yumuşak olduğu için veya ona alıştırıldıkları için diyorum. Alıştırılıyor yani insanlar doğalı unutuyorlar. Doğal bir süt içen bir çocuk bile, şehirli bir çocuk mesela bir köye gittiği zaman doğal bir süt içtiği zaman mesela midesi neredeyse bulanıyor. Çünkü içinde gerçek yağ var, gerçek süt var. O bizim marketlere gelene kadar yağ emiliyor, içindeki proteinler emiliyor, bir su basılıyor. Yani suyunun suyu çıkıyor. O yüzden şimdiki gençler, hatta yetişkinler gerçek sütle, gerçek tereyağıyla, gerçek yoğurtla, gerçek taranayla karşılaştıkları zaman, yine gerçek zeytinyağıyla karşılaştıkları zaman da tabii tuhaf oluyorlar. Hatta neredeyse mideleri kalkıyor dediğim gibi. Biz şehirli insanlara bunları rafine ediyorlar. Suyunun suyunu çıkartıyorlar, içindeki güzel malzemeleri alıyorlar. Biraz da biz bunu istiyoruz. Burada işte tüketicilerin bilinçli olması gerekiyor. İşte rengine kanıyor, kokusuna kanıyor, sağlıksız. Ben biliyorsunuz ekolojik çalışmalara, doğal, organik çalışmalara çok önem veren bir kimyagerim. Yani kimya biliyorsunuz sanki bu şeylere ters gibi geliyor. Fakat kimyagerler kimyayı her şey için kullanabilir. Doğal, ekolojik olarak da kullanabilir. Sağlık için yeni insanlığa faydalı şeyler ortaya çıkarmak için de kullanabilir. Veya böyle kimyası bozulmuş, hatta silah yapımı için kimyasal gazları da ortaya çıkartabilir. Ki onunla ilgili de kitapta yazmıştım. Onu da takip edebilirsiniz. Kimyagerlerin hayat hikayesini, hatta simyacıların hayat hikayesini ta milattan önceden 2. Dünya Savaşı'na kadar, onu da biraz araya reklam gireyim. Onu da kitapyurdu.com'dan Karartı isimli kitabımı bulabilirler. Özellikle savaş tarihi, kimya tarihi, savaşta kullanılan kimyasallar, bilimin savaşa alet edilmesine meraklı olanları da tavsiye ediyorum. Her aromatik yağ ki içinde çok önemli özellikler de vardır. Terapötik özellikler diyoruz. En son ondan da bahsedeyim. Mesela antimikrobiyal etki yapabiliyor bunlar. Yani mikroplara karşı olabiliyor. Mesela başta kekik yağı. Daha sonra bunlardan kısa kısa bahsedeceğim diğer videolarda. Okaliptüs yağı, çay ağacı yağı. Bunlar mesela doğal bakteri öldürücü, doğal mantar öldürücü. Yani bunlar hem aromatik yağlarda olabiliyor hem de bunun gibi temel yağlarda. Ki Hindistan cevizinde de bahsedeceğim. Bu da mesela mantarlara çok iyi geliyor. Pişiklere, işte vücudumuzda kızartı varsa, böyle kaşıntı varsa. Tabii her insanın da kullanmaması gerekiyor. Temel yağ olsun, aromatik yağ olsun. Önce test etmemiz gerekiyor. Onu da daha sonraki videolarda bahsedeceğim. Analjezik etkiler yapabiliyor. Bu ne demektir? Ağrı kesici, ağrıyı dindirici, iyileşmesine yardımcı olucu etkiler de sağlayabiliyor. Antioksidan etkiler sağlayabiliyor. Paslanmayı önlemek. Biliyorsunuz demir oksijenle paslanır. Aslında bu yağlar da bizim hatta kendi vücudumuzda, derimiz de oksijenle zamanla paslanır. İşte biz o yüzden zaten yaşlanıyoruz. Yaşlanıyoruz, cildimiz kırışıyor ve zamanla artık vücut offline hale geliyor, bozuluyor. İşte bu da oksijen. Oksijen yani azı karar, çoğu zarar. Azı biliyorsunuz yani normal bir olması gereken bizim için nefes, yani can, yaşam kaynağı. Fakat fazlası da oksidasyon yapıyor. Yani bizi paslandırıyor, yaşlandırıyor. O yüzden takipte kalın. Beğenmeyi de unutmayın. Bundan sonra tekrar görüşmek üzere. Daha doğal, daha sağlıklı günler diliyorum.